Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ Gazetesi. Soykırımcıyla görüşme Erdoğan. CHP'nin 22. olağanüstü kurultayında etkileyici bir konuşma yapan CHP lideri Özgür Özel, AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan şu sözlerle eleştirdi. CHP'li belediye ve yöneticilerine yönelik yapılan bu darbe, Trump yönetiminden icazet almış bir darbedir. Ne diyorlardı? İmamoğlu dış güçlerin adamıdır. Soruyorum, bugün Trump kimin yanındadır? Trump kimin gelmesini istemektedir? Kim Trump'ın oğluyla gizli gizli iş tutmaktadır? Tayyip Erdoğan Trump'ın adamıdır, Trump'ın ekibidir. Erdoğan, 25 Eylül Perşembe günü Amerika'da Donald Trump'la buluşması dikkat çeken Özel tüm partileri 24 Eylül Çarşamba akşamı 56. mitinge Türk bayraklarının yanına Filistin bayraklarını alarak Eyüp Sultan'da yapılacak Filistin'le dayanışmaya mitinge davet etti. Değerli okurlarım, Amerika'nın Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıyım diyen Erdoğan elbette Trump'ın adamıdır. Hatta o kadar ki ahmaklık etme diyecek kadar Erdoğan'a hakaret etmekten çekinmemiştir. Erdoğan 8 Kasım 2024'te Budapeşte dönüşü uçakta gazetecilere şunu söyledi. Trump çatışmaları bitireceğine dair söz verdi. Biz o sözün tutulmasını ve İsrail'e dur denmesini istiyoruz. Gazze Sağlık Bakanlığı verilerine göre bu tarihte 43.469 Müslüman soykırım yapan Netanyahu tarafından şehit edilmişti. Trump ise Erdoğan'ın inadına 25 Kasım 2024'te Netanyahu'ya hitaben şöyle dedi. Gazze'nin tamamını işgal edip etmemek İsrail'in kararına bağlıdır. Ne yapman gerekiyorsa yap. Erdoğan ve Trump'ın Kasım 2024 açıklamalarından bugüne kadar Netanyahu soykırımının faturası ne oldu? Filistinli 65.062 Müslüman din kardeşimiz şehit edildi. Yürütmenin başı Cumhurbaşkanı Erdoğan'a diyorum ki, Netanyahu'ya verdiği destek ortadayken, Gazze'de soykırım ve işgal devam ederken Trump'la neden görüşeceksin? Boeing yolcu uçağı yerine Airbus alabiliriz. F-16 savaş uçağı yerine Ekrem İmamoğlu sayesinde Eurofighter alabiliriz. Kaan savaş uçağını bu süreçte kendimiz üretebiliriz. Bu görüşmenin hem Trump'ın hem Netanyahu'nun Gazze'deki soykırımı destekleyeceği anlamı çıkarılacağını hiç düşünmedin mi? Soykırımcıyla görüşme Erdoğan. Trump'ın dostu da adamı da olma Erdoğan. Filistinli Müslümanların adamı ve dostu ol Erdoğan. Değerli okurlarım, Erdoğan'ın Amerika'nın Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı olduğunu biliyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu, Devlet Bahçeli ve Meral Akşener'in yıllarca bu projeye nasıl destek verdiklerini proje kitabımda görecek, okuyup şok olacaksınız. Yalanlar Gerçekler, Ekrem İmamoğlu'yla proje kitaplarımı adınıza ıslak imzalı isterseniz bu linki tıklayınız.